Aferin sana.
Çok güzel geliyor.
Aferin be. Rüzgarın çocuğu, rüzgar yarıyor. Buna rüzgarın çocuğu değil ha.
Rüzgar. Rüzgarda böyle.
Aferin. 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 Ha maşallah.
Evet arkadaşlar, mavi boncuklu, pembe mavi boncuklu boz yavrumuz uçuyor. Şimdiden iyi seyirler. Aferin.
Yeme. Allah seni kahretmiyor mi? Allah seni kahretmiyor mi? Hadi lan. Allah belanı vermesin senin kuş gibi. Tüh! Maşallah. Yürü lan.
Rüzgar tutuyor kuşu, rüzgar.
Allah'ına kurban olurum senin. Yürü.
Çiko baba.
Vallahi ben bir şey diyemiyorum. Yani ben böyle bir atma görmedim yani arkadaşlar. Yani karşı bulutlar desem ki on kilometre var herhalde diyorum yani.
Aynen arkadaşlar, ta bulutların o mesafesinden bıraktı geldi.
Hiç bırakmadı kendini.
Aferin. Çok güzel. Düş içeri.
Aferin abi.
Aferin lan.
Süper, süper, süper. Aferin.
Aferin be. Çiko baba rüzgar engellese de.
Vallahi abi ben ne diyeyim? Harika, süper. Süper. Bu rüzgarda yani
Rüzgarda ancak bu kadar. Rüzgar olmasa çok keyifli bir kuş seyredeceğiz.
felaket bir rüzgar var. Kuşlar bana mısın demiyor.
Çok güzel atışları var. Çok güzel.
Ben bunun lakabını rüzgarın çocuğu koydum.
<laughs> Tamam.
Aferin lan sana. Aferin lan.
Yürü Bolu Bey'i.
Gel. Sen yaparsın, onu da yaparsın. Onu da yaparsın. Onu da yaparsın sen.
Aferin. Bak şu rüzgara da bir çare bulsaydık.
Atar abi. Herhalde bir dört kilometreden attı herhalde bir. Bir dört kilometreden, evet.
Çok güzel. Çok uzaktan atıyor arkadaşlar. Kameranın kadrajı yetmiyor.
dört kilometreden attı abi.
Girdi. Yapıştır oğlum.
Aferin. Vur. Aferin.
Rüzgar da çekemiyor arkadaşlar. Çok aşırı bir rüzgar var. Şöyle ağaçları gösterelim.
Var abi, rüzgara baksana ya, rüzgar değil fırtına.
Var var, çok aşırı var.
İyi de geldi, iyi de oyun çıkardı.
Güzel atıyor. Aferin lan sana. Tam yerinden bıraktın. Oturacak abi. Sen iki metreye girecek. Aferin sana. Hadi lan. Aferin lan. Yavaş.
Aman arkadaşlar, rüzgardan tersleme yapıyor hayvan.
Yürü lan. Allah'ına kurban olacağım.
Şimdi toparladı.
Süper, süper. Dur.
Oo.
O nasıl bir geliş lan? Manyak mısın nesin ya?
Nefesini toplasa aferin sana be. Aa, rüzgar da tersliyor arkadaşlar.
Aferin.
Geri toparladı. Aferin. Aferin. Yapıştır. Aferin. İnmek istiyor.
Yürü lan. Aferin sana. Aferin sana.
Aferin.
Aferin sana be. Sen hak ettin be.
İn bebeğim.
Aferin. Aferin. Mert oradan yapar. Mert bak. Mert yap. Aferin. Sığırcıktan yapar.
Kapattı mı da giriyor ama.
Tekrardan gelecek. Anam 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 anam.
Yavaş tele dikkat et.
Çok aşağıya girdi. Hah şimdi.
Tele dikkat et tele. Tele dikkat et.
Otel zaten kabusumuz bizim ya.
Tele dikkat et tele. Aferin sana. Aferin.
Evet arkadaşlar, kuş. Kuş inişini tamamladı. Çiko Baba.
Vallahi kardeşim emeğine sağlık.
kırk dakika kanat salladı bugün.
Çok güzel bir çok güzel bir kuş seyrettik.
Rüzgara takıldık.
Yani kuşta özellikle şu çok uzaklardan atıp geliyor kuş.
Evet, sistemli.
Yani bir de şu rüzgara şöyle yere iniş on numara bir kuş.
Değil mi?
Yani diyecek hiçbir şey yok.
Maşallah diyelim arkadaşlar.
Emeğine sağlık abi.
Abiler şöyle yakından kuşu da göstereyim. Altında üç tane kuşumuz var.
Rüzgara takıldık bugün. Rüzgarda ancak bu kadar oluyor. Güzel çalıştı. Çok uzak mesafelerden atıyor. İnanın telefonu keşke e, kadrajı çekse. O atışlarını yakalayabilsek. Güzel, keyifli bir yavrumuz. İnşallah ilerleyen günlerde daha güzel çalışmalarını çekip sizlerle paylaşacağım. İddialı olduğumuz kuşlar pembe mavi boncuklulardan. Bu sene herkes e, atışlı kuşa doyacak arkadaşlar, abiler. Bu sene <coughs> güzel atışlı, keyifli, sistemli, hızlı kuşlar uçuracağımızı söylemiştik. Bunlardan bir tanesi de bu. Pembe mavi boncuklulardan güzel, keyifli, çalışkan, hedefçi. Oyundan sonra çok güzel gezimi var arkadaşlar. Yani buradan e, inanın şu karşı ta uzaktaki tepedeki evlere geçiyor. Yüksek mesafeden, bulutların oralardan oyuna gelmeye başladı ufak ufak. Zaten bunlar e, Bekir abinin kendi bildiği, emin olduğu kuşlardan. Bekir Hoca'nın. Sağ olsun bize de bu kuşları verdi. Biz de e, bu kuşları beslemeye devam ediyoruz severek. İnşallah e, başına bir şey gelmezse güzel, keyifli bir kuş seyredeceğiz. Atmacadan biraz sıkıntımız var. Rüzgarlardan biraz sıkıntımız var. Biliyorsunuz dün kardeşi gelip e, arka bahçeye konmuştu. Onun kanadını kestik. Artık onu ekelikte uçuracağız. Çünkü e, geldiği yere tekrardan gitme olasılığı var. E, o da bunun bir yuva büyük abisi. İnşallah ilerleyen günlerde videolarını çekmeye devam edeceğim. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar, abiler. Hoşça kalın.